Bugün sizlerle birlikte Modern Combat 5 miydi? O oyunda devam ediyoruz. Yanımda bu arkadaşım yani Alihan var. Kanalını belki biliyorsunuzdur artık, ne bileyim Alihan oyunda mıydı neydi? Bu kanala katacağım da bilgisayardan çekecek bu. Ağzına çakayım, sesim kötü gelir diye başladım. Bırak. Çarpıldı.
Sus lan.
<laughs> Chatte yazıyor. Ağzına çakayım tablet. Neyse ben devam ediyorum kanka.
Evet.
Oha başlıyor oyun. Oha şakıllı şukullu. Phoenix neler oluyor dedi böyle. Buraya gel çabuk beni takip et dedi. Ha bölümü geçemediydim ben. Kanka alo. Ben çekiyorum videoyu. Ulan bu bölümü geçemediydim, çok iyi hatırlıyorum. Sonra Modern Combat'a olan ilgim düşmüştü. Bu arada bir yorum gördüm. Doğru. Dövdüler lan. Uva. Şimdi şeyi alacağım, gözüne sokacağım onu. Lan. Ağzına çakayım, öldüm. <laughs> Bırak ya. Ben bunu önce geçtim de. Of of yaptım. Bak ne soktum. Şak. Abi adamın yanağına bir soktum şeyi, makası. Spoiler verenzi. <laughs> Alo. Düştü galiba. Ağzına çakayım. Önce bir yorum geldi. Kanka sen okuyuver, ben şimdi action'dayım. Sen o YouTube'a girip yoruma bakar mısın?
Bakamam kanka.
Niye? Noob musun oğlum sen? Pis.
Canlarım senin canına değecek ha.
<laughs>
Der miydin demez miydin?
Derim tabii oğlum. <laughs> Bak şimdi. Phoenix abimiz konuştu, çekil lan diyor. Ne oldu lan? Abi ne? Ne oldu, sen ne oynuyorsun ki? Videodayım. Yeah.
Ne diyor bana? 700 lira mı? Birinci yedek bilmem ne. Birinci yedek nedir? Yedek ya. Birinci yedek.
Ha.
Beynim ya.
Uzun oldu bu video.
Ne uzun lan, daha yeni başladım.
Kaç dakika oldu oğlum?
Uhu, oyun donuyor resmen. Abi dur, oyun öldü resmen.
15 şarj lan
Hayır lan. İyi ki bu şey gel. Niye ana menüye gidiyorsun? Gerizekalı mıyım ben? Oğlum. Burada mı ne öldürdün? Bu arada kusura bakmayın. Bilmiyorum. Herhalde onların yanından uçak mı geçiyor? Araba mı geçiyor artık? Bilemedim de ben. Efendim. Evet. Nereye attılar? Yeah. Fazla sakın öleceğim, siper al. Oğlum yanımdaki öldü. Öleceğim, öleceğim, öleceğim abi, sakın öleceğim abi. Geçtim abi. Oğlum tek kaldım. Şuna bak ya. Ben ne burada demir saldırı. Ne oldu? Oğlum kalkma ya. Alo. Oğlum arada ses var lan. Korkuyorum Skype gitti diye. Ona çakın. Karşı oynayamıyorum işte. Oynayamıyorum. Yeah. Pis mortal. Ne mortalı modern.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Sinirlenen Alihan'ın dramı arkadaşlar. What? What dayı bizim? Adam şeyin içine gömüldü lan. Adam siperin içine gömüldü. İbne karı. Ne oldu? Alihan'ın sesi size geliyor mu bilmiyorum. İnşallah geldi. Bana zor geliyor. Neyse boşver. Abi şey ne oldu lan? Ne çıktı?
Yapmayacağım. O esprimi yapmayacağım. Ben bittim gece. Ben bittim gece. Evet, sonuncusuydu kardeş. Of oğlum, düşman çıktı sandım, korktum ya. Oğlum az önce sen öldün sandım ya. Bunun tapınağındayız. Kanka. Lima. Please. Oğlum şeyin içinden geçiyordum az daha. Kompakt 665 Pro'yu aldım. Oo, silaha bak, sapsarı. Al Rox, bunu sana vermemi söyledi. Bu şekilde ulaşacakmış. Bu ne lan? Sağ ol hemşireciğim. Alo.
Alo.
Bitirdim kanka görevi. İkinci seviye oldum hatta. 7 dakika olmuş. Devam.
Tam bir dakika mı?
7. Söyledim bilmiyorum, Alihan bizim kanala katıldı. Bakalım pis çocuğa bir saattir ikna etmeye çalışıyorum. Oğlum bak. Bak ilk önce oğlum o kadar kasmaz, korkma. İyi sistemin diyor. Minecraft'tan kasar diyorum. Kafa topu da mı kasar? Kafa topu kasmaz o kadar ama da. Neyse hadi kasmada ikna ettim. Şimdi de sesim kötü çıkar. <laughs> Bunu da ikna edersem artık ne diyecek bilmiyorum. Ne diyeceğim? Kanka istersen facecam'de açarsın yani. Ama onun arka plandaki fotolarını görürsün beni. Bebekteki fotolar var. <laughs> Oyun yüklendi mi lan? Siyah ekran.
Giderim kendi odamda çekerim, tamam mı?
Senin kendi odan var mı? Tamam mı? Şarjım 39 oldu la. Bu arada yorumu okuyayım. Heh. Efendim. Malzeme paketi varmış. Açak. Açalım. Çatışma paketini aç ve ödülünü al. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Ne çıktı lan? Başlık çıktı. Kanka. Başlık çıktı bana. Evet. Anladın mı? Almayacağım almayacağım. He, beleşmiş, tabi alırım. Beleş olursa alırım abi. Bundan da başlık çıkmaz. Lan gene başlık çıktı. Şeytan köpek diye başlık çıktı. Kopya ürün çıktı. Elmas çıktı. Oo.
Bir şeyler diyen çocuğumdur ama.
Ne yaptın? İki defa kazanan çocuğundur ha.
<laughs> İki kere mi kazandın sadece? Yuh.
Rue, we're trying to get out. I don't know. I don't know what the fuck is happening.
Hiç mi bilmiyorum?
You need to get into the building adjacent to the one you're in.
Kanka.
She knows the way.
Uyumuyorsun değil mi? Özel operasyon. Özel operasyon değil mi? <laughs> Buna girdim. Bir de bundan sonra ek bir video gelebilir. Bayağıdır video atamadığım için özür olarak. Abi bir gün videoyu aksatınca bir daha insanın çekesi gelmiyor, tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Bir de tekrar
Az gelince çekmesi mi geldi?
Evet. Bir de misafir geldi. Belki size demişimdir. Cuma günü bir daha gelecekler diye geldiler gittiler. Oh kurtulduk falan. Yaz tatilinde söyledim mi size bilmiyorum ama yaz tatilinde bir ay şeye gideceğim ben oraya. Alo.
Öyle de akıllı.
Kayseri'ye gideceğim. İyi. Ama tabletimi götürürüm büyük ihtimal. Televizyondan video çekeceğim orada. Yani büyük ihtimal çek.
Televizyondan mı?
Bilmiyorum. Evet. Televizyonda oyunlar var ya.
Allah ne yapmayın.
İnternet bağlattık. Bağlattılar daha doğrusu. Hindoja Tapınağı. Bir çokla öldürme ne ya? Oğlum burası zor lan. Abi ben buraya geçemem. Bak birinden izlemiştim, tamam mı? Bir tane kanal var. Gördün mü? Çok kolay geçti ama niye kolay geçti biliyor musun? Bak onu hiç söylemiyorum. Adamın kasmıyor ya. Hem video çekiyor. Neyle çekiyordu unuttum. Programını unuttum ama telefonu iyi. Başka hangi telefonu unuttum ya? Belki ben izliyorum. Sanmam ama. O da alırım. Bir ara tanıtımını yapmaya çalışmıştım tabi. Abi. Oo, tarama tarama geliyor anla tarama. Bir de o benden sonra seriye başladı. Kopya çekti demeyin.
Videoda değilsin değil mi şu an?
Videodayım kanka.
Şu videoyu bitirelim mi ama?
Bitirmeyeceğim.
Ya bitir artık.
19 düşman kaldı. Şuraya geçeyim bitiririm. <laughs> Kanka şu an kişileri ekle seçeneği var. Ben nereye geldim lan? Bir yere tıklamışım sadece, tamam mı? Çocuğun birinin face'ini çalmış bir arkadaşımız. Kırmızı nokta ne lan? Kanka tahmin ettiğim kadar zorlanmadım ya. Ben buraları geçemem sanıyorum. Arkadaşlar bunun çekme sesleri gelebilir. Bekle. Evet. Ama muhteşem değil.
Benden iyi.
Ne?
Şimdi adama gel nasıl söylenir?
Ne?
Adama gel.
Adama gelme lan. Adama gel. Google çeviriye yaz. <laughs> Go to man olabilir mi? Come to man de olabilir. Come. Come. Bilmiyorum. İkisinden biri. Sağlığım çok düşük herhalde. Oğlum ölürsem var ya çok kötü olur. Kan gitsin hadi, kan gitti. Oo.
Hangisini istiyor?
Kan gitsin istiyorum. Bak şurada bir adam çıkacak. Tarayacak her tarafını. Of ne taradım adamı. Abi, abi geliyorlar abi. Abi geliyorlar. Abi ben bir şey yapmadım. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ben bir şey yapmadım diyor. Anlamıyor musun? Kasıyor. Ulan git lan. Ben de video çekiyorum. Abi. Çok pis, çok fena kastı abi. Kanka. Alo?
Aptalım.
Kanka. Kanka sesin kötü.
Vallahi
Yaz gelsin bu iyi videolar çekeceğim diyor. PC alacağım diyor. Bir şeyler yapacağım diyorum. Lan ben kaçıyorum lan. Bakayım. Çok bir arka plan sesi geliyor. Oğlum üçü beni tarıyor lan. Tarayanı tararım. Dörttü şimdi. Biri daha geldi. Birini indirdim, biri geldi. Bu ne? Ölürsem çok kötü olur.
Ne oldu? Oğlum silahım bitti ya. Cephanem bitti ya. Bitirmiyorum. İnat meselesi. Oğlum onlar pislik ya. Bu arada Skywars'ta team oluyor. Arkadaşı banlarsanız sevinirim. Kanka adını söyle de banlasınlar seni. LBSG'de banlama var. E kaçmış diye banlarım seni. <laughs> Adamın asabını bozma, anlatabiliyor muyum? Oğlum yan abi arkacı vardı ya, şimdi de yandan sıkan elemanlar türedi. Ne oldu lan? Bir şeyler diyor arkadaşımız ama. Ne oldu anlamadım. He? Ha? Abi şu çocuk Burhan'ı hatırlar bizim sınıftan. Oğlum. Ağzına çakın, öleceğim. Öleceğim.
Var da.
Kaç ne?
Ne bileyim kanki.
Yani izleyen izliyor. Anlatabiliyor muyum? Öldüm.
Abi bu nedir ya?
Yuh 10 lira buna mı vereceğim lan? Yürü git. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki bay bay.